Uyuyor musun? Ne? Saat sabahın sekizi ve hala uyuyor. Şimdi uyanacak. Jane, ayağa kalk. Anne, ne bağırıyorsun? Sen kalkmasan sana yardım edeceğim. Ah, böylece aklıma harika bir fikir geldi. Yani kalkmak istemiyorsan o zaman su tam yatağına gelecek. Böyle çok iyi olacak. Anne, ne yapıyorsun? Doğum günümde sevgili doğum günü kızını uyandırıyorum. Doğum günün kutlu olsun canım. Tabii ki senin için hediye hazırladım. Açsana. Peki annem ne verdi bana? Kitap mı? Gülümsemeyi nasıl öğrenebilir miyim? Teşekkürler anne. Aa, bunu sevdim. Kek. Şimdi çok mükemmel bir dilek tutacağım. Vay canına, harika. Teşekkürler anne. Tüm sabah pişirdim onu. Çabuk ye tatlım. Bayan Phoebe kalkın. Bugün pencerenin dışında çok güzel bir hava var. Ah, ne kadar iyi uyuyor. Bayan Phoebe günaydın. Muhteşem gözlerinizi açın. Ah, günaydın Kim. Her şeyi hazırladın mı? Mükemmel sabah için her şey hazır. En sevdiğim altınlar tamamdır. Böylece uyku eksikliği belirtileri kaybolacak. Ah, hatırlıyorsun. Evet, bugün sizin doğum gününüz. Doğum gününüz kutlu olsun. Anne yaşasın. Pastayı deneyin. Aa, hiç de sevmedim. İğrenç bir şey. Belki başka bir şey var. Hediye var mı? Aa, bu altın poşet kesinlikle benim için. Bunları tut bakalım.
Thank you very much.
Ne var orada?
Oh.
Ay, yeni ayakkabılar mı? Çanta mı? Aa, hayır, yeni iPhone mükemmel. En istediğim şey. Bakalım bu kamera nasıl çalışıyor. Tamamdır. Tüm sosyal medyalara böyle fotoğraflar paylaşmam gerekiyor. Ah, ama aslında sıkıldım artık. Sen kullanabilirsin. Tatlım, çık oradan artık. Biz işe geç kalıyoruz. Sen de okula gitmelisin. Daha çabuk olmalısın. Aynen öyle. Anne doğru söz söylüyor. Hey, boşalt orayı. Tamamdır. Bugün okula ne giyeceğimi seçmem gerekiyor. Hmm, ne kadar büyük bir seçimim var. Aa, bu ne? Bir tane kıyafet. Tam gereken bir sürü şeyin içinden seçebildim. Tamamdır. Bugün kesinlikle çok güzel olacağım. Aha, bu ne böyle? Pantolonum lekeli. Olamaz. Okula böyle gidemem. Ama harika bir fikrim var. Şimdi TikTok'ta gördüğüm bir hayat hilesini sizinle paylaşacağım. Harika bir dergi alıyoruz, yapıştırıcı alıyoruz ve fırçayı alıyoruz. Şimdi yapıştırıcıyı fırçaya sürüyoruz ve her şeyi üzerine yapıyoruz. Tüm küpleri böyle katlarımızı yapıştırıyoruz. Şimdi bakın size ne göstereceğim. Ve şimdi eski lekeli kotlar havalı oluyor.
Pekala. Peki bu kraliçe bugün ne giyecek? Ah, bilmiyorum hangisini seçsem. Bu ayna konuşabilse en güzel olduğumu söylerdi. Çok az kıyafetim var. Tamamdır. Hemen Milano'ya uçup gardırobumu yenilemeliyim. Hey, buraya gelin. Yardıma ihtiyacım var. Bayan Phoebe ne oldu? Aman tanrım, giyecek bir şey yok. Adı verilen kırmızı kot. Anladım. Şimdi Fransa'ya gidip kocaman güzel bir şey alacağım size. Alın bakalım. Ah, teşekkürler. Ama bir dahaki sefere biraz daha hızlı olmalısın. Özgürsün. Tamamdır. Bakalım ne var burada. Harika. Şimdi bu çanta asla fazla olmayacaktır. Mükemmelim yine ve okula gidebilirim. Yine en sevdiğim okulum. Bugün geç bile kalmadım. Herkese merhaba. Ah, bana mı öyle geldi yoksa bize mi söyledi? Ah, buna baksanıza, bu arabaya bakın, çok havalı. Kabul kabul, okula geldik. Bayan Phoebe'ye okul girişine kadar pembe halıyı böyle açmalıyız. Pahalı ayakkabılarını kirletmesin. Pekala, dışarı çıkabilirsiniz. Ah, sonunda. Herkese merhaba. Ben sizin yeni arkadaşınızım ve benim ismim Phoebe. Umarım burada en azından benim sahip olduğum kadar paraya sahip olan birisi vardır. Vay canına, çok havalı görünüyor. Okul çevresinde her şey temiz. Bayan Phoebe binada. Ha, çabuk okula gidelim. Ha, onunla tanışmalıyız. Biz de gitmeliyiz derslere. Hadi gidelim. Ay, geç arkadaşım. Lütfen bunu böyle kodu yazın. Yoksa bu çok zor. Ah, harika. Burası ne kadar güzel. Ve bugün benim, nerede o? İşte burada küçük okul çantam. Şuradaki defteri onun içine koymalıyım. Harika. Oh, ne kadar zor. Hiçbir şey görmüyorum. Ah! Duvarımız böyle yapıştım. Ha, duvar değilmiş. Bu da kim böyle? Merhaba küçük hanım. Aa, ne kadar havalı. Phoebe bana merhaba dedi. Tüm ders kitaplarını alıp böyle kutuya koymamız gerekiyor. Aa, senin için her zaman kitap taşıyacak birine sahip olmak ne kadar güzel. Aa, eski kurabiye. Onu yiyebilirim. Ah, leziz. Ama benim dolabım çok berbat görünüyor. Ben ilginç bir şey düşünmeliyim ama ne bulsam? Biliyorum. Böyle küçücük şey kalmış. Onu yapıştıracağım. Bu duvar kağıdı kaldı. Şimdi çok güzel görünmesi için kalp yapıştıracağım. Aa, baksanıza nasıl tatlı oldu. Çok sevdim. Burada en sevdiğim şeyler var. Mükemmel.
Hayır, derse gitmeliyim. Tamamen unutmuşum. Koş. Çocuklar, tahtadaki matematik testi ödevlerine bakın. Tamamdır, işte sizinki. Şimdi her şeyi halledeceğim. İyi ki sınava çok iyi hazırlandım. Tek yapmam gereken... Aa, hayır, kalemim kırıldı, berbat bir şey. Ama yine de bir tane daha var. Aa, sanırım çantamdaydı. Hayır mı? En azından şeker buldum. Aa, harika bir fikrim var. Tüm şekerleri böyle koyacağım. Biraz su ekleyeceğim ve matematik testini çözebileceğim lezzetli boyalar alabilirim. Harika. Hazırlandım. Bu yüzden çok kolay. Hazır, mükemmel. Annem aldığında çok mutlu olacak. Bende ise her şey çok iyi değil. Hiç ders okumadım. Ona ihtiyacım yok. Aa, acaba kim bunu çözebilir? Aa, hayır. Para versem ister misin? Hayır. Of ya, tamam öyle olsun ya, bu kadar paraya. Oo, bu kadar paraya seve seve, tamamdır, al bakalım. Pekala. İşiniz nasıl gidiyor? Zaman doldu, sona erdi. Aha, bende biraz daha fazladan zaman kaldı. Acaba ne aldım? Öğretmen her şeye böyle baktı. Oley! Her şeyi güzel yapmışım. Aldım. Bakalım bende ne var? Ne? Her şey yanlış mı? Hey, sana bir sürü para ödedim ama. He he, kandırdım. Yaşasın. Tamamdır, sonunda biraz yemek yiyebiliriz. Hey, Kim? Ders kitaplarını masadan çek lütfen. Teşekkürler. Şimdi masamı hazırlamam gerekiyor. Ah, yemek istiyorum. Bu ne? Balık mı? Berbat. Tamam, hemen yemeği değiştirdim. Bunu çekin buradan. Umarım bugün aç kalmayacağım. Bu sefer ne olacak? Aa, pizzayı aslında severim. Sende ne var basit kız? Bende ise annemin bana yaptığı öğle yemeği. Bana her zaman sevimli notlar bırakıyor. Böylece beni sevdiğini biliyorum. Aa, peki işte açıcı sandviçlerim burada. Ne? Sandviç ve güzel not mu? Benim ailem hep çalışıyor. Jane, harika bir fikrim var. Hadi öğle yemeğimizi değiştirelim. Harika, tamamdır. Çok lezzetli bir pizza. Buranın kesinlikle bir partiye ihtiyacı vardı Jane. Ha, kenara çekil, bizimle takılma. Ben burada en gördüğüm havalı parti buydu. Of ya, elbisem mahvoldu. Kim yaptı bunu, kim etti? Neden gülüyorsun? Sadece kokteyl döktüm üzerime işte. Anneciğim, bu inanılmaz derecede utanç verici. Şimdi benimle kimse arkadaş olmayacak. Phoebe, iyi misin? Anladım, iyi değilsin.
Phoebe, aklıma bir fikir geldi. Hadi kızağımı sana vereyim. Büyük annem yapmıştı benim için. Al bakalım. İyisin şimdi. Çok güzel elbisen var. Hadi eğlenelim. Yeni kıyafetle geri döndüm. Sadece buraları yakmak için. Yeni elbisemi sevdiniz mi? Teşekkürler arkadaşım. Bebek çizimini neredeyse bitiriyor. Ne yemek istiyorsun? Küçük kız pankek istiyor. Yapar mısınız? Herkes hazır mı? Görüyorum herkes hazır. Büyük anne bile. Aa, büyük anne iyi misiniz? Bir şey kırmadınız değil mi? Aa, tamam, hamurum hazır. Özel pankek pişirmem gerektiğini biliyordum. Şimdi bir yığın yapalım. Ve en sevgili torunumu doyuralım. Ah, ne koku ama. Hazır. Şimdi bebeğin kesinlikle hoşuna gitmesi için tatlı bir şeyler ekleyelim. En sevdiğim akçaağaç şurubu ekleyelim. Bol bol dökelim ve yağ ekleyelim. Benim de gökkuşağı pankeklerim olacak. Gökkuşağının tüm renklerinde hamurum var. Ama gökkuşağını çizemezsem olmaz. Mavi renk bitmiş. Hey! Ay hayır, her tarafım hamur oldu. Oh my. Her şey yolunda, endişelenmeyin. Şimdi sileceğim. Pişirmeye devam etmeye hazırım. Tamamdır. İşte ilk pankek hazır, mükemmel. Tek boynuzlu asası gökkuşağı nasıl olur ya? Doğru olamaz. Tamamdır, işi bitirdim. Büyükanne nasıl olmuş? Yaşasın. Tamamdır. Siyah gıda boyasını bulamıyorum. Yok burada. Şey. Ah, artık buradasın. Ve boyalarımı da getirdin. Teşekkürler. Harika. Birkaç damla damlıyoruz. Ve hazır. Şimdi hamuru şırıngaya topluyoruz. Böyle çizmek çok daha kolay olacak. Şimdi korkunç derecede korkutucu bir örümcek ağ. Ve örümcekler yapacağım. Hmm, ne kadar tatlılar. Hmm, çok güzel. Tabağı taze kanla süslüyoruz. Aa, yani çilekli şurupla ve örümcek ağlarını ve sevimli örümceklerimi yayıyoruz. Şaheser. Vay canına. Wednesday korkunç olmuş. Ah, yani lezzetli. İştah açıcı. Herkes hazır mı? Bebeğim çabuk sıcakken dene. Bakalım burada ne var?
Hmm.
Her şey ne kadar güzel. Aa, bunlar gerçek örümcekler mi? Anneciğim. Aa, hayır, bunlar pankekmiş. Wednesday yine beni korkutmaya karar verdi. Belki tadı göründüğünden daha iyi olur. Ha, örümcekler sevimli ve yenilebilir. Ah nefis. Sırada ne var? Oo, şuruplu pankek. Bayıldım.
Hemen denemeliyiz. Aa, nefis, tatlı. Harika. Sırada ne var? Vay canına, bu tek boynuzlu atlı bir pankek mi ve gökkuşağı da var. Viu, viu, tek boynuzlu atım uç ve ağzıma gel. <laughs> Hmm, inanılmaz.
All right, all right, all right.
Zaferi tek boynuzlu atlı pankek alıyor. Tebrikler. Evet, tebrikler. Ben patates kızartması istiyorum. Yapacak mısınız? Çok açım. Bebeğim, endişelenmene gerek yok. Mutfakta tecrübeli profesyoneller çalışıyor. Ah evet, aynen öyle. E, neler oluyor? Aa, bunlar nereden uçuyor? Enid, ne yapıyorsun canım benim? Dikkatli olabilir misin? Ah Enid, sana kızamam. Çok tatlısın canım benim. Ah, yardım edeyim mi? Tamam, ver şunu. Biraz daha kaldı. Ah, tamamdır. Teşekkürler büyükanne. Şimdi onu özel bir bıçakla keseceğim. Baksana ne kadar güzel patatesler oluyor. <laughs> Çok iyi. Aklıma çılgınca bir fikir geldi. Ben rengarenk patates yapmak istiyorum. Harika değil mi? Harika bir gökkuşağı patatesim olacak. Böyle bir bebeği daha önce hiç görmemiştin eminim. Hazır. Çok az kaldı. Bir tavada kızartacağım. Bir tavam var ve yağım var. Ocağım da var. Bağlayıp birbirine fritör oluyor. Harika değil mi? Her şeyi o kadar kolay yaptım ki aslında şef olmayı düşündüm bile. Şef şapkası bana yakışırdı aslında. Ay ya gökkuşağı yaparsam? Pekala, patateslerim hazır. Evet, sen çok iyisin. Aferin sana. Ben de zaten patateslerimi kızartıyorum. Her zamanki patatesler oldu işte. Rengarenk değil ama çok lezzetli. Çıtır çıtır durması zor. Biraz ketçap dökelim. Hmm, nefis. Benim de patateslerim hazır. Aa, koyabilirim. Şimdi boyayalım. Aa, hayır, biraz kirlendim. Tabii ki siyah bana yakışıyor ama henüz yeni bir tarz için hazır değilim. Ben patatesleri boyamak istiyordum, kendimi değil. Sanki cehennemden gelen gerçek patateslerim var. Şimdi sadece son bir dokunuş kaldı. İşte bu. Bunun sadece siyah patates olacağını düşünmemiştiniz değil mi? Bu Klaus.
Bebeğim, patatesler hazır. Tadına bak.
Vay canına, nasıl da güzel patatesler bunlar. Bu Wednesday de yine beni korkutmaya karar verdi ama ben artık korkmuyorum. Bu patateslerden oluşan bir örümcek çok lezzetli. Göremiyorum resmen. Peki burada ne var? Aa, demek bu sıradan ketçaplı patatesler. Ama fena değil. Hmm, çok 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 lezzetli. Ah, inanılmaz derecede lezzetli.
Ay, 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 ay.
Ama bu hemen çok dikkat çekiyor. Bu gökkuşağı kızartması. Aa, bunu sadece rüyamda görmüştüm. Hmm. Dişlerim rengarenk oldu. Ay, çok yedim. Ama gökkuşağı patatesler kazanıyor.
Vay canına, evet, yine kazandın. Tebrikler, aferin. Bebek zaten çizmeyi bitiriyor. Bu sefer ne olacak? Hamburger mi istiyor? Harika. Herkes hazır mı? Tabii hazır.
Ben çocuk için hayatımdaki en iyi burgeri yapacağım. Şimdi çörekleri kızartacağım. Tatlı domatesler ekleyeceğim. Mutlaka halkalarla ve kıyılmış et. En iyi kıyılmış etten pirzola yapmak çok önemlidir. Şimdi toplamaya başlayabiliriz. Çörek, marul, yeşil, taze, üzerine sulu bir köfte, üzerine peynir, domates ve ikinci çörekle kapatıyoruz. Yaşasın, her şey hazır. Ay hadi ama Enes, bu basit bir sandviç, bana iltifat etmene gerek yok.
No.
Tamamdır, benim de bir fikrim var. Bu çörekler çok da iyi görünmüyor. Daha lezzetli bir şeyler alacağım. Donat. Üzerine çilek şurubu ekleyeceğim. Tatlı.
Burgerimde çok tatlı malzemeler var. Ve bebek tüm ekşi, tatlı ve lezzetli şeylere bayılır.
İşte öyle bir şey yapacağım. Şeker çok önemlidir. Tamamdır. Sadece marshmallow eklemek kaldı. Hmm, nefis. Ne kadar iştah açıcı ve tatlı. Bu şeker bombasını kendim yemek istiyorum. Ve son dokunuş hazır.
Uh-oh.
Tamamdır. İşte benim siyah çöreklerim hazır. Şimdi üzerine peynir koyacağım. Kırmızı etten yapılmış bir pirzola.
Daha fazla peynire ve daha fazla kana ihtiyacımız var. Ah, yani ketçap. Evet evet ketçap. Tamam, şimdi kapağı kapatabiliriz. Ve son dokunuşlar, cipsler. Ama benim için değil, burger için bir dil olacak. Şey, yardımına ihtiyacım var. Hayır, ondan korkmanıza gerek yok. Sizi yemeyecek, onun ağzı bile yok.
Ama jelibon gözlerimi mi almak istiyorsun? Hey, onları çok istiyordum ama.
Teşekkürler şey. Bana jelibon gözleri getirdin. Onlar sana yakışıyor. Ama şimdi onlara ihtiyacım var. Yani burgerime. Çok tatlı bir burgerim oldu. Tatmaya hazır mısınız?
Hmm, burgerler harika görünüyor. Hangisinden başlasam? Aa, bununla başlayacağım. <laughs> Çok komik. Ve çok lezzetli. Hmm. Sırada ne var? Aa, tabii ya. Bu burger benim çizdiğim gibi görünüyor. Kesinlikle çok iyi olmalı. Deniyoruz. Ay, çok kötü bir şey var içinde, soğan. Tam tadına bakmayacağım. Büyük anne, ben soğan sevmiyorum ama. Tamam, sonuncusu ve en parlak olanı. Bu Enid'in tatlı burgeri. Aslında marshmallow da fena değil. Çok tatlı ve lezzetli. Ben seçemiyorum, bu yüzden sayacağım. Ve kazanan çok lezzetli burger kazanıyor. Vay canına, burada jelibon gözler de var. Tam istediğim gibi.
Wednesday, tebrikler. Bu seni mutlu ediyor mu? Vay canına. Hadi ama Wednesday, daha geniş gülümse. Hayır mı? Pekala. Senin çok güzel bir gülüşün var ama.
Kakao istiyorum. Yapacak mısınız?
Herkes hazır mı? Harika. Umarım her şey lezzetli olur ve bebek bundan hoşlanacaktır. Kim başlayacak?
Ah, şimdi bir tencerede kakao ve sütü karıştırıyorum. Süper lezzetli kakao olmalı. Biraz çikolata ekleyelim. Hmm. Çikolatalı içecek. Tamamdır. Kakao sadece yüzümle bir bardakta olabilir. Tamamdır. Şimdi herkesin burada bir numara kim olduğunu öğrenmenin zamanı.
Peki anne, gerçekten de bir numarasın ama benim kakaom çok lezzetli olacak. Çok lezzetli çikolatalar buldum. Onları tavaya ekleyeceğim ve tabii ki biraz şeker. Aa, birazcık.
Aa, hayır, kendisi döküldü.
<laughs> Ama burada biraz da süt var.
Ay, döktüm. Ama burada hala kakao var.
Okay.
Tamamdır. Onu sadece böyle bırakamam. Beyaz olamaz. Biraz mavi ekleyelim. Gökyüzü gibi. Baksanıza nasıl da güzel oldu. Sarı krema tam gereken. Şimdi iştah açıcı damlalar yapacağız. Parlak pasta süsünü de unutmayalım.
Ve gök mavisi kakaomuzu döküyoruz. Havalı değil mi? Bence bu süper resmen. Küçük kız buna bayılacak. Daha fazla şeker ve süslemeler. Nasıl olmuş?
Harika. Bayıldım. Şey, bu renk çılgınlığını gördün mü? Ben sadece bunun yanında nasıl oturuyorum anlamıyorum. Bence sen anlıyorsun ben nasıl kakao yapacağımı. Simsiyah kakaoyu dökeceğim en sevdiğim bardağıma. Ondan sonra korkutucu süs ekleyeceğim ve biraz solucanlar ama jelibon olacak tabii. Çok korkutmayalım. Hazır. Herkes hazır olduğuna göre deniyoruz. Bebeğim hazır mısın?
Evet hazırım. Her şey çok lezzetli görünüyor. Bu kakao çok parlıyor. Enid kesinlikle yapmış bunu. Leziz. Hmm. Bunu da sevgili büyükannem yapmış. Yüzde yüz. Hmm, büyükannemin kakaosu her zaman lezzetlidir. Ha, bu da yine Wednesday. En sevdiği kafatasları deneyelim. Hmm, jelibonlar ve kakao lezzetli ikili. Ama bir şey seçmem gerekiyor. Bunu seçiyorum.